Merhaba arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rastgele. Uzun zamandır video yapmıyordum. Bir de video yapmaya karar verdim. Fujin Baby Worm ve Yumi hakkında. Fujin Baby Worm ve Yumi Marmara'da en güzel çalışan ve en ucuz silikonlar. Onların size nerede çalıştıklarını biraz anlatmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce. İlk önce şöyle size Fujin Yumi'den bahsedeceğim. Nerede çalışıyor, hangi şartlarda çalışıyor, nerede, ne zaman çalışıyor onlardan bahsedeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle Fujin Baby Worm turuncumuz yedi santim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir silikon. Özellikle mırmır avlarında kullanıyorum. Mırmır avlarında güzel işler yapıyor. Ve özellikle Eylül aylarında iri istavritlerde gerçekten muhteşem işler çıkarıyor. Ee, Yumi turuncu iri istavritlerde gerçekten güzel işler çıkarıyor. Gene e, mırmır avlarında kullanıyorum. Gerçekten güzel verimler alıyorum mırmır avlarında. Yine aynı şekilde büyük istavrit avlarında hiç bununla mırmır avlayamadım ama alanı gördüm. E, yine büyük istavrit, yani yine Eylül aylarında ya da Mayıs aylarında istavritte kullanıyorum bunu. Gerçekten güzel işler çıkarıyor. Hatta hırsız da kullanmıyorum. Hırsızsız alıyorum. Yine mırmır avlarında özellikle e, Yumi pembe. O da gerçekten mırmır avlarında muhteşem işler çıkarıyor. Yine keza istavrit avlarında. Ve en can alıcı renk diyebilirim arkadaşlar. Özellikle mırmır avlarında. İstavrit'te pek verim alamadım ama mırmır avlarında muhteşem işler çıkarıyor. Bu sezon ben ve arkadaşlarım dahil bununla yani elli tane mırmır almışızdır. Fujin e, Yumi yedi santim kırmızı gerçekten gece avlarında muhteşem işler çıkarıyor. Tabi bir de şöyle Yumi morumuz var. O da gerçekten mırmır avlarında güzel çalışan bir renk arkadaşlar. Bu da yine yeni yedi santim arkadaşlar. Gerçekten mırmır avlarında muhteşem işler çıkarıyor o da. Ve özellikle gece iskorpit avlarında muhteşem verimler alıyorum iskorpit avlarında. Dediğim gibi turuncu, Yumi, mırmır ve istavrit avlarında kullanıyorum. Hatta eşkina da aldık. Yumilerin e, pembe ve turuncusuyla eşkina da aldık. Yine bu yeşil glow'lu rengi yine istavrit avlarında muhteşem işler çıkarıyor.
Özellikle bu Yumi'leri Haziran ya da Mayıs aylarında istavritte denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Büyük istavrit olduğu zaman hırsızsız, hırsız takmadan bununla muhteşem avlar yapıyorum. Yine Yumi'nin bütün çeşitleri, şu gördüğünüz beş çeşidi de mırmır avlarında çalışıyor. Tabii bir de bunun beyazı var. Beyazı çıkarmayı şey yapmışız. Beyazı var. Beyazı da mırmır avlarında. Pardon bak, beyazı da buradaymış. O da yine güzel gece mırmır avlarında ve istavrit avlarında gene muhteşem işler çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi bir de baby worm'leri anlatayım. Baby worm beyaz. İstavrit avlarında en can alıcı renk gece avlarında. Ee, muhteşem işler çıkardık. Meralarımızda gerçekten muhteşem avlar yaptık. Baby worm beyaz. Yine ve keza Baby worm beyazla e, Carolina yaptık. Carolina da çok etkili oldu. Özellikle küçük gramajlarla bununla av yaparsanız muhteşem avlar çıkarabilirsiniz. E, diğer silikonlara göre çok sağlam bir silikon bu baby, baby worm'ler arkadaşlar. Uzun süre avlarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok zor parçalanan, özellikle isparili meralarda hiç sorun yaratmayan bir silikon. Yine turuncu baby worm mırmır avlarında muhteşem işler çıkarıyor. Yine gece istavrit avlarında, gün batımı istavrit avlarında muhteşem işler çıkarıyor. Aynı şekilde baby worm pembe yine istavrit avlarında muhteşem işler çıkarıyor. Şöyle baby worm yeşilimiz de gerçekten beyazdan sonra istavrit avlarında en çok tavsiye ettiğim silikon. Bazen beyaz çalışmazken yeşil çok iyi çalışıyor. Ee, söylemek istediklerim böyle silikonlar hakkında. Tabii bu silikonları arkadaşlar e, küçük gramajlarla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle baby worm'ü e, bir buçuk gramla aksiyonu daha iyi alabilmek için bir buçuk gramla kullanmanız gerekiyor. Tabii bunu kullan, e, bir buçuk gramla kullanmanız için e, kamışınızın buna uygun olması gerekiyor. Yani aji kamış kullanmanız gerekiyor. Özellikle sıfırlardan başlayan kamışlar sıfır sekiz Fujin Salt Ranger'da özellikle sıfır sekiz gramla ben bunlarla av yaparım. Balık çok yakın olduğunda e, şeyi aksiyonu muhteşem oluyor. Fazla ileri gitmese de balık yakında olduğu için çok güzel balıklar alıyoruz. Yine baby worm'ler, baby worm'leri düşük gramajda dediğim gibi. Yine Yumi'lerde yani iki gram, iki buçuk gramla avlanmanızı tavsiye ediyorum. Tabi bazen mırmır uzakta olabiliyor. Mırmır avlarında özellikle beş gramla avlanabilirsiniz. Özellikle mırmır avlarında mırmır avı yaparken Yumi'yi e, zıplatma değil de daha, daha böyle minik aksiyonlarla sürük, sürüklemeyle daha iyi mırmır avları çıkarabilirsiniz.
Ee, söylemek istediklerim bu kadar. Tabii yine mırmır avlarında bunları e, hırsızlı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mırmır bunları koparamıyor ama yani bazen komple yutabile, yutamıyor. Hırsızla almanız daha kolay oluyor arkadaşlar. Tabii Baby Worm'de hiç hırsız kullanmadım. Yani küçük jiketlerle avlandığım için gerçekten güzel avlar çıkarıyor. Ama siz hırsızla da deneyebilirsiniz. Ben hırsızla denedim. Verimi düştü. O yüzden hırsızsız kullanıyorum. Size böyle e, bir video yapmak istedim. Yani pahalı silikonlar kullanacağımıza şöyle Yumi'nin gerçekten muhteşem çeşitleri. Ben hepsini kullanıyorum. Hepsinde de avlarım var biliyorsunuz arkadaşlar. Herkesin bütçesine uygun silikonlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok sağlam silikonlar. İspariler özellikle hiç koparamıyor. İspariler koparamadığı için gerçekten en sevdiğim, Marmara'da severek kullandığım en sevdiğim silikonlar bunlar arkadaşlar. Baby Worm ve Yumi'ler. Sizlerin de kullanmasını tavsiye ediyorum. Söylemek istediklerim bu kadar. Ee, yorumlar kısmına soru soracaksanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oltası suda olan herkese rast gelsin.